Biraz kayar mısınız? Yayılmışsınız da.
Tabii.
Niye gülüyorsun? Komik bir şey mi var?
Bayağı komik geldi.
Ha öyleyimdir. Buraya gelen de hayırdır inşallah. Herkes bankı sahiplenmeye çalışıyor. Sanırsın babasının yeri. Sözün meclisten dışarı, yanlış anlamayın.
Siz biraz gerginsiniz galiba bugün.
Ben mi?
Evet.
Yok, gergin değilim. Sadece birazcık sıkıntılı bir tipim diyeyim size daha doğrusu.
Belli zaten.
Hayır, sen niye bu kadar sinirlendin ya?
Ben sinirlenmedim. Ben bayağı sakinim.
Bu sakin halim mi?
Evet. Senin?
Benim mi? Bu sakin halim.
Evet.
Bir de sinirli halimi sen düşün istersen.
Bayağı korktum.
Ben nerenin delikanlısıyım biliyor musun?
Ne?
Bu seni hiç alakadar etmez. Şaka şaka, kusura bakma. Dün valla biraz 4 sezon Kurtlar Vadisi izledim de kusuruma bakma.
Ha, o yüzden bu racon kesmeye çalışmalar.
Tabii. Ben nerenin delikanlısıyım biliyor musun?
Nereni?
Sultanbeyli, Texas. Delikanlı, sen nerenin delikanlısın?
Ben de Kartal'ım.
Kartal.
Evet.
Hadi ya.
Ya. Belli olmuyor mu?
Belli belli. Kartal'da bu arada çok sıkıntıda görmüşler seni, doğru mu ya?
Evet, bayağı sıkıntıyım.
Hayır.
Şu sıralar hiç sormadılar da.
Hayır bak şurada Sultanbeyli delikanlısı bir abim varken sen gidip milletten mi yardımcı ediyorsun ha?
Abim.
Tabii.
Kaç yaşındasın?
Sana kaç lazım?
Bana bir şey lazım değil. Sen kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum?
22, 23.
Helal olsun, doğru bildin, 22.
Tamam, ben ablanım o zaman senin.
Sen kaçsın?
27.
Şaka yapıyorsun. Biraz kayar mısınız? Yayılmışsınız da.
Tabii.
Babanızın bankı gibi böyle.
Efendim?
Ya babanızın bankı gibi yayılmışsınız da buraya.
Tek başımaydım.
Niye bu kadar sinirlisiniz?
Sinirli değilim.
Çok sinirlisiniz yalnız. Biraz daha böyle konuşursan sıkıntıya girebilirsin.
Neden?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kim olabilir?
Bu seni hiç alakadar etmez. Şaka şaka. Bu arada ben kimim biliyor musun?
Kim?
Bana mahallede Serseri Neco derler.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen kimsin? Bu da beni hiç alakadar etmez. Sen nerenin delikanlısın?
Burada oturmuyorum ben.
Neredesin?
Farklı bir şehirden geldim.
Yalnız bak ben sana söyleyeyim. Sen bu kadar agresif oluyorsun ya. Bu kadar agresif olma. Niye biliyor musun?
Neden?
Bak saçların bu yaşta pembeleşmiş. Gördün mü?
Kendim boyuyorum ben onları.
Ha kendin mi boyuyorsun?
Evet.
Ama bu gidişte daha fazla beyazlar, haberin olsun.
Saçlarım beyazlamıyor ve bu sizi hiç alakadar etmiyor.
Ne bileyim, bu yaşta pembe saç görünce üzüldüm yani, açık konuşayım.
Bu yaş derken 21 yaşındayım.
Yaşınız kaçtı? Tam işte 21 yaşında genç birisini görünce böyle saçları pembeleşmiş, üzüldüm. Dedim ne derdi ne sıkıntısı var acaba?
Derdim sıkıntım yok. Seviyorum renkli saçlı olmayı.
Renkli bir kişiliğim var yani, onu mu demek istiyorsun?
Hayır.
Çok net cevaplar veriyorsun. Hayır, evet, yok.
Çünkü sizi tanımıyorum.
Tamam, ben sana bir şey söylemedim ki. Geldim buraya, sen buraya yayılmıştın. Benim suçum ne?
Tamam, ben de yer verdim size.
Burası senin babanın bankı mı?
Hayır değil ve ben de size yer verdim.
Ama benim babamın bankı.
Baban kim senin?
Devlet babam. Neyse daha fazla sinirlenme, oynama delikanlı. Yoksa akşam kelle çorbası içeceğiz hep beraber ailecek.
Ben ne alakayım peki bunda?
He? İnceyi anlaman lazımdı.
Yok, anlamadım. Ha, benim kellem kesilecek galiba.
Bu arada ben bilmem artık.
Tamam, biraz geç oldu ama anladım.
Evet biraz geç oldu. Hayırdır inşallah.
Ne bu samimiyet?
Niye geç anlıyorsun? He?
Ne bu samimiyet?
Sen kimle konuştuğunun farkında mısın?
Evet farkındayım. Sen farkında mısın?
Biraz yaklaş, kimse duymasın. Bana mahallede ne derler biliyor musun?
Hayır. Ne derler?
Serseri Neco. Duydun mu hiç?
Yani yok duymadım.
Duyma bence.
Sultanbeyli'ye hiç düşmedi yolum da.
Bence de düşmesin.
Düşünce düşmedim
Sultanbeyli yolunu düşersem ara bir çayımı iç her zaman.
Yok teşekkürler.
Neyse şakalaştık falan da vallahi senden çok kısa bir şey istemek için gelmiştim buraya.
Evet. Ne?
Ya bir telefonunu kullansam olur mu? Kız arkadaşımı arayacağım da.
Senin telefonun yok mu?
Ya benim telefonum var da şarjım bitti ya.
Çok güvenilir gelmedin de.
Ben mi?
Evet.
Beni sen Sultanbeyli'ye sor bir serserin hoca kimdir de. 3 gün dayak yersin.
Kısa kesersen bu arada çok iyi olur.
2 dakikanın lafını mı yapıyorsun bana?
Evet.
Cimri ya. Kartal kızlar bir de cimriymiş. Alo. Alo. Aşkım. Ya aşkım vallahi 2 dakika akşam çocuklarla maçımız var. Niye izin vermiyorsun ya? Ya vallahi 2 dakika maça gideceğiz. Bütün herkes bak. Bana gülüyorlar galiba. Bana mı gülüyorsun?
Sen racon kesiyordun az önce.
Ya aşkım vallahi bak 2 dakika. Ya 2 dakika maçımız var. 90 dakika sürecek toplamda. Herkes sonra mahallede adam neye çıkıyor biliyor musun? Kılıbık diyorlar bana. Bana gülmüyorsunuz değil mi hanımefendi?
Yok hayır. Ben öyle.
Aşkım bana gülüyorlar şu anda ya. Tam vallahi tam gelim söz gelim ayaklarını yıkayacağım, tamam mı bebeğim? Tamam aşkım hadi seviyorum seni. Ya. Niye gülüyorsun?
Sultanbeyli neresi? Texas falan bir şeyler diyordun.
Ha Sultanbeyli Texas.
Racon falan kesiyordun ya. Bayağı şaşırdım. Miyavladın galiba biraz.
Miyavladın mı?
Ha, öyle geldi.
Yeri gelir havlarım.
Senin devlet baban benim de babam oluyor aynı zamanda o zaman bu konuda varsayarsak.
O zaman biz kardeş miyiz şimdi? Aman yarabbim kardeşim buldum.
Senin yaşın kaçtı?
3.
Beyin yaşını sormadım.
Ben bu laf sokmanın üzerine giderim yalnız, bak açık konuşayım. Delikanlı sen nerenin delikanlısın?
Burada oturmuyorum. Farklı bir şehirden geldim. Bunu söylemek zorunda değilim.
Ya bu arada tam şakalaşmayı falan bir kenara bırakalım. Ben sana çok kısa bir şey rica edecektim.
Tabii.
Çok kısa.
Tabii.
Bir kız arkadaşımı aramam gerekiyordu. Evde benden haber bekliyordu. Kısa bir arasam olur mu?
Ne kadar kısa?
Çok kısa. Vallahi bir dakika konuşayım hemen kapatayım yanında.
Tamam.
İstiyorsan numarayı kendin de yazabilirsin.
Ya şimdi yazın sorun olmaz.
Tamam teşekkür ederim. Alo. Ya aşkım vallahi akşam çocuklarla bir 90 dakika maçımız var. Niye izin vermiyorsun ya? Ya adım mahallede kılıbağa çıkarıyorum. Niye inanmıyorsun ya? Şu an bana gülüyorlar hayatım. Bana mı gülüyorsunuz?
Ay yok estağfurullah.
Aşkım vallahi 2 dakika çocuklarla maçımız var ya. Geleyim söz ayaklarını bile yıkarım olur mu? Aşkım geleyim ayaklarını yıkayayım. Vallahi lütfen yalvarırım sana ya. Vallahi adım kılıbık diyorlar ya. Ha, tamam. Ha, tamam aşkım tamam hadi öptüm. Of be Allah'ım şükürler olsun.
Az önce serseriyim diyordun.
Hala serserim, değişen bir şey yok ki.
Gördük delikanlılığını az önce.
Hanımıma karşı bu şekilde konuşmam delikanlılığımı bozuyor mu?
Ben anladım.
Herkese karşı bu kadar kibar olursam bozmaz.
Ben anladım, ben anladım. Tabii senin şu anda sevgilin sana böyle davranmıyor diye kıskanıyorsun değil mi?
Hayır.
Az önce bir delikanlı falan taslıyordun ya.
Hı.
Bayağı şaşırdım.
Delikanlıyım hala. Değişen bir şey mi var?
Evet.
Tam neyse işim bitti senin, hadi kalkar mısın?
Sen kalk ve sen geldin. Ruh hastası mısın sen ya?
Kalkar mısın? Bura kimin bankı? Babanın bankı mı?
Hayır, özellikle mi yolluyorlar sizi böyle bana? Bugün özellikle seçiliyorsunuz galiba.
Evet, seçilmiş kişiyim ben. Sultanbeyli'de.
Aynen. Şimdi Sultanbeyli'ye gitsen o zaman, tamam mı? O işte ne?
Babanın bankı mı?
Evet, evet.
Babanın bankı mı? Benim de babamın bankı. Devlet babamın. Arada böyle espriler yaparım, alışman lazım.
Çok komik. Bayağı komik.
Neyse delikanlı. Benden müsaade o zaman. Var mı isteğin?
Görüşmek üzere. Yok, sana ne?
Adın ne bu arada? Okey. Şaka yaptım. Bu arada adını söylemek gerçekten bu kadar.
Zor. Senin gibi insanlara çok zor.
Hadi hadi kendine iyi bak. İki iyilik yaptın, istediğin şeye bak ya. Basket derken?
Bas git, bay bay. Bay bay.
Bu arada son bir şey daha söyleyeceğim. Az önce ben dedim yani şakayım falan. Ben niye oturunca sen geriye yaslanıyorsun bu arada?
Sen bayağı ağır galiba.
Ha, evet biraz ağır bir tipimdir.
Hı hı.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim.
Hı
Az önce dedin ya sen şaka mısın diye.
hı. Hı.
Sen hayatında hiç şaka bir insan gördün mü?
Şu an gördüm galiba.
Peki kamera şakası gördün mü?
Gördüm de içinde bulunmadım.
Şu an bulundun ama. Şu karşı tarafta bir tane çöp kovası var. Onun oradan birisi bizi çekiyor, gördün mü? <laughs> Ama çok sakinsin. Biz bu arada insanların sabrını test ediyorduk. Bayağı sabırlı çıktın.
Sakinim. Evet, bu sene öğrendim sabrı.
Evet, bayağı sabırlı çıktın. Teşekkür ederim. Şöyle bir el sallasan. Yayınlasak bir sorun olur mu peki?
Yok, sıkıntı yok.
İsmin neydi?
Cansu.
Tamam, ben de Rıdvan, çok memnun oldum. İzin olursa Rıdvan Çakmak kanalında yayınlanacak.
Tamamdır. İzleyeceğim.
Tamam, hadi kendine çok iyi bak. Kusura bakma rahatsız ettik seni.
Sağ ol.
Tamam, ben senin derdini anladım ama daha çok beklersin. Neyse bu arada kalkar mısın buradan?
Ne alaka?
Babamın bankı.
Benim de babamın bankı. Sen kalk o zaman başka yere geç.
Seninle niye oturmak istemediğimi anlamadın mı hala?
Saçmalıyorsun şu an.
Biraz psikolojik sorunlarım var. Benim babam da şizofren bu arada.
Peki bu beni alakadar etmiyor ama.
Etmiyor da niye bana ters ters bakıyorsunuz? Dövecek gibi.
Çünkü beni buradan kovuyorsun. Gayet saygı çerçevesi içinde sizinle konuşuyoruz.
Neyse o saygı çerçevesinin içerisine biraz da sevgiyi eklerseniz, düzgün konuşursanız daha iyi olur.
Tanımadığımız insanlara karşı sevgili yaklaşırsak
Hayır, genel olarak dünyaya sevgiyle yaklaşabiliriz.
dünyaya sevgiyle yaklaşıyoruz zaten.
CZN Burak ne diyor? En büyük bağ sevgidir diyor. Tamam.
Peki.
Allah'a emanet. Ben gidiyorum. Otur sen yerinde bu. Ha bu arada delikanlı son bir şey daha söyleyecektim. Yanlış anlama.
Tabii.
Şakalara inanır mısın?
Yani.
Az önce dedin ya şaka mısın sen diye.
Evet.
Yani inanıyorsun yani.
Evet.
Peki kamera şakalarına inanır mısın?
İzliyoruz çoğu zaman.
Evet. Peki şu anda bir kamera şakasının içinde olduğunu inanır mısın?
<laughs> Hayır. <laughs> Lütfen.
Evet, şu anda bir kamera şakasının içerisindesin. Bak şu tarafta kameramız var.
Nerede?
Şurada ağacın oradan arkadaşım çekiyor, gördün mü?
Evet.
Ama çok güzel tepki verdin. Normalde biz bu şekilde insanların sabrını ölçüyorduk. İsmi neydi bu arada?
Aleyna.
Bu arada yayınlamamızda bir sorun var mı?
Yok hayır.
Tamamdır. Şöyle bir el sallayalım Aleyna o zaman.
Peki.